Baba. Baba iyi misin? Baba ben verirdim. Sen ilaçlarını da almamışsındır şimdi. Ben Sabri abiyi tembihledim ama.
Halide, Fuat'a saldırdık. Ama başarısız olduk, kaçtı.
Nasıl oldu peki?
Son anda bir engel oldu. İçeriden birileri. İçeriden birileri.
Baba en yakınlarımız bile bize ihanet ettiyse herkes edebilir.
Ben bunca sene kendimi avuttum. Tek tesellim intikamımı almış olmaktı.
Baba.
Yalanmış. Hepsi yalanmış.
Baba yapma.
Ben karıma, evlatlarıma kıyan bir herifle dostluk etmişim.
Baba.
Ben her gün gözünün içine bakıp düşmanımı tanımamışım.
Baba.
Nasıl bir adamım ben?
Baba yapma.
Fuat! Şerefsiz!
Halide! Halide!
Ellerimle boğacağım.
İlacı varsa getir çabuk.
Ciğerlerini sökeceğim. Boğacağım onu. Sen! Sen yaptın!
Ben yapmadım.
Sen haber verdin!
Ben yapmadım.
Sen engel oldun!
Ben yapmadım.
Sen, sen, sen!
Ölmüş kardeşimin üstüne yemin ederim. Ben yapmadım.
O zaman... Hayır, hayır. Bana söz vereceksin. Söz vereceksin, o şerefsizi bana getireceksin. Yalnız o zaman inanırım. Yalnızca o zaman Ali Rıza!
Baba. Baba. Baba aç ağzını. Baba. Sabri abi. Baba.
Sabri!
Baba abi hadi. Hadi. Baba kalk. Kalk baba. Baba kalk. Hadi hadi.
Bana getir. Onu bana getir!
Baba hadi.
Adam.
Ben ne yapacağım şimdi? Ben ne yapacağım?